Bir mücadele oldu. Bursaspor'u tebrik ediyorum. Ya bu maça iyi şartlarda hazırlanmak isterdik ama kadromuzun yetersizliği. Tabii ki oyuncular da iki günde bir maç oynuyor. Bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani federasyonumuzun verdiği bu kupa şeyi, statüsü çok yanlış benim kanaatim, kendi kanaatim. Hem oyuncular açısından hem antrenör açısından. Lig ve kupa gerçekten bizim için biraz sıkıntılı. Ama sonuçta oyuncularım çok iyi mücadele ettiler. Onları canı gönülden tebrik ediyorum. Tabii sonuçta Bursaspor'la oynuyorsunuz. O da bir şey, dezavantaj. Ama Bursaspor bir futbol şehri. Gerçekten bu tesisleri gördük burada. Hepimiz maçtan önce dedik yani bu takım gerçekten iyi şeyler hak ediyor. Ben canı gönülden Bursaspor'u tebrik ediyorum. Buraya katkılarından dolayı belediye başkanına, herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten müthiş bir tesis yapmışlar ve futbol takımını tebrik ediyorum. İyi bir takımla oynadık, kaybettik. Artık önümüze bakacağız. Boluspor'u yenmekten başka çaremiz kalmadı. Gruplara kalmak için, çeyrek finale kalmak için ben Bursaspor'u tebrik ediyorum. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, hazırsak hocamızdan değerlendirme alalım. Buyurun hocam.
Evet, bugün kendi sahamızda lig maçından sonra oynadığımız ikinci maçtı bu. Tabii gruplardaki garantilemiş olmamızdan dolayı da hem az oynayan hem de U21 takımımızdaki profesyonel arkadaşlarımızı görmekti amacımız. Bugün her şeyin istediğimiz gibi geliştiği bir maç oldu. Hem skor açısından olumlu bir skor aldık hem de sahadaki oyuncularımın performansı açısından olumlu şeyler yaptığımız bir maçtı. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Özellikle genç, aramıza katılan genç kardeşlerimizi de tebrik ediyorum. Ve bu manada tabii onları yetiştiren, bütün altyapıda çalışan hocalarımıza da buradan sizin aracılığınızla bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarda da bu kardeşlerimize yenilerini ekleyerek altyapımızdaki bu potansiyeli yavaş yavaş harekete geçirmeyi amaçlıyoruz. Henüz daha konuşamadık doktorlarla. Bir sertleşme oldu arka adalesinde ama çok ciddi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Herhalde belki bu hafta sonu olmaz da ondan sonraki haftaya yetişir.